Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde Zara adında bir zebra varmış. Zara, Afrika savanlarında annesi, babası ve arkadaşlarıyla mutlu bir hayat sürüyordu. Zara, çok meraklı ve maceracı bir zebra idi. Her gün yeni yerler keşfetmeyi, yeni oyunlar oynamayı ve yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyordu. Günlerden bir gün annesi, Zara'ya güzel bir haber verdi. Zara'nın yakında bir kardeşi olacaktı. Zara bu habere çok sevindi. Bir kardeşi olacağına inanamıyordu. Onunla oyunlar oynayacak, ona hikayeler anlatacak, bildiği her şeyi öğretecekti. Zara, kardeşinin doğmasını sabırsızlıkla beklemeye başladı. Her gün annesinin yanına gidip kardeşiyle konuşuyor, ona neler yapacaklarını anlatıyordu. Annesi de Zara'ya kardeşine nasıl iyi bir abla olacağını, ona nasıl bakacağını, nasıl koruyacağını öğretiyordu. Sonunda beklenen gün geldi ve Zara'nın kardeşi Maya dünyaya geldi. Zara dünyanın en iyi ablası olmuş. Aradan yıllar geçmiş ve iki kardeş büyümüşler. Küçüklüklerinde olduğu gibi büyüdükten sonra da çok iyi anlaşmaya devam etmişler. Onların bu bağı bütün kardeşlere örnek olmuş. Masal da burada bitmiş.